Süleyman aleyhisselamın imtihan edilmesi. Bir gün Allah Teala Hazreti Süleyman'ı imtihan etti. Bir anda bütün kudretini elinden aldı. Ayet-i kerimede buyrulur. Andolsun ki Süleyman'ı imtihan ettik. Tahtının üstünde bir ceset gibi bırakıverdik. Sonra tevbe ile eski haline döndü. Sad otuz dört. Süleyman aleyhisselamın bir anda her şeyi elinden alınmış, hiçbir şeyi kalmamıştı. Ayette geçen fitne yani imtihan hakkında çeşitli rivayetler vardır. bir. Hazreti Süleyman Mescid-i Aksa'yı yaptırdığı sırada, getirdiği sanatkarlar içinde sanatların hilelerini bilen bir takım şeytanların kurdukları bir ihtilal yüzünden bir süre nüfusunu kaybetmiş yahut tahtından ayrı kalmış, böylece tahtında ya kendisi kuvvetsiz bir ceset halinde hükümsüz kalmış yahut tahtı da işgal edilip yerine kırk gün kadar heykel gibi birisi oturtulmuştu. iki. Bir rivayette Süleyman aleyhisselam, zevcelerinin hepsinden oğlan çocuğu olmasını ve bunların da Allah yolunda küffar ile cihad etmelerini istedi. Fakat inşallah diyerek Allah'ın ismini anmayı unuttu. Bunun üzerine ancak bir zevcesinden sakat bir oğlu dünyaya geldi. Nitekim Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de kendisine Ruh, Ashab-ı Kehf ve Zülkarneyn aleyhisselam hakkında sual sorulduğunda yarın gelin haber vereyim buyurmuştu. Ancak inşallah demeyi unutmuştu. Bu sebeple Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme de bir müddet vahiy gelmedi. Allah Teala şöyle buyurur. Allah'ın dilemesine bağlamadıkça, inşallah demedikçe hiçbir şey için bunu yarın yapacağım deme. Bunu unuttuğun takdirde Allah'ı zikret. Umarım Rabbim beni doğruya bundan daha yakın olan bir yola iletir de. El-Kehf yirmi üç yirmi dört. üç. Diğer bir görüşe göre Süleyman aleyhisselam şiddetli bir hastalıkla imtihan edildi. Tahtının üstünde cansız bir ceset gibi kaldı. dört. Başka bir rivayete göre ise Allah Teala içine bir korku verdi. Öyle ki bela gelmesi endişesiyle Süleyman aleyhisselam cansız bir ceset haline geldi. Sonra Allah'ın lütfuyla kendisine tekrar eski hali bahşedildi. Süleyman aleyhisselam şöyle istiğfar etti. Rabbim, beni bağışla. Bana benden sonra kimsenin ulaşamayacağı bir hükümranlık ver. Şüphesiz sen daima bağışta bulunansın, dedi. Sad otuz beş.
Süleyman aleyhisselamın kimsenin muktedir olamayacağı güçlerin kendisine verilmesini istemesi, tefahür yani övünmek için değildi. Zamanındaki zalim padişahları zelil etmek içindi. Çünkü devrindeki padişahlar gurur ve kibir içinde zulmediyorlardı. Fahrettin Razi, Süleyman aleyhisselamın duasına şöyle bir mana da vermiştir. Rabbim, bana öyle şanlı bir mülk ver ki, ben ona kavuşup öldükten sonra, dünya mülkünün vefası olsaydı Süleyman'a olurdu denilsin de, kimsenin dünya saltanatına hırs ve rağbeti kalmasın. Bu ifadeden anlaşıldığına göre Süleyman aleyhisselamın asıl maksadı, dünya mülkünü değil, ahiret mülkünü istemektir. Ayet-i kerimede buyurulur, her kim ahiret kazancını isterse, ona ondan veririz. Her kim de dünya gelirini isterse, ona da ondan veririz. Fakat onun için ahirette bir nasip yoktur. Eş-Şura yirmi. Yine ayet-i kerimede buyurulduğu üzere Allah Teala Hazreti Süleyman'ın duasını kabul etti. Biz rüzgarı ona boyun eğdirdik. Onun emriyle istediği yere tatlı tatlı akıp giderdi. Bütün bina yapan, dalgıçlık yapan şeytanları da ve kötülük yapmamaları için zincirlerle birbirine bağlanmış, diğerlerini yani cinleri veya isyancı kabileleri, köle ve esirleri de ona boyun eğdirdik. Sad otuz altı otuz sekiz. Bu ayetlerden anlaşıldığına göre Allah Teala bina ve dalgıçlık yapmak için şeytanları, cinleri Hazreti Süleyman aleyhisselamın emri altına vermiştir. Bu şeytanlardan bir kısmı Hazreti Süleyman'ın emriyle büyük binalar, mescitler, saraylar, resimler, havuz gibi çanaklar, sabit büyük kazanlar yapıyorlardı ki, bu işleri yapmaya insanlar güç yetiremiyorlardı. Bu şeytanlardan bir kısmı da denizden çeşitli nimetler, cevherler ve ancak denizde bulunabilen güzel eşyalar çıkarıyorlardı. Ayet-i kerimedeki zincirlerle birbirine bağlanmış diğerleri ifadesi ise iki şekilde anlaşılmıştır. Bir, bir kısım müfessirler Süleyman aleyhisselamın elinde bulunan köle ve esirler olarak yorumlamışlardır. Bu tefsire göre Hazreti Süleyman, köle ve esirleri iş yapmaları ve kaçmamaları için bağlatmıştır. İki, bir kısım müfessirler de bu ifadenin bazı şeytanların, cinlerin Hazreti Süleyman'ın emrine karşı geldikleri ve bu yüzden çalışmaları ve cezalandırılmaları için zincire vuruldukları anlamına geldiğini söylemişlerdir. Ekseriyetle bu ikinci görüş kabul edilmiştir. İbn Kesir de bu ikinci görüşü kabul eder ve zincire vurulanların, şeytanların inatçı, isyankar, iş yapmaktan imtina eden, direnen veya güzel iş yapmayan kısmı olduğunu söyler.
Hazreti Süleyman aleyhisselama böyle bir kudret ve ihtişam veren Allah Teala, ona geniş bir tasarruf salahiyeti de vermişti. Cenab-ı Hak şöyle buyurur: İşte bu bizim bağışımızdır. İster ver, ister elinde tut. Hesapsızdır dedik. Doğrusu onun bizim katımızda büyük bir değeri ve güzel bir yeri vardır. Saat otuz dokuz kırk. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Cinlerden bir ifrit dün akşam namazımı bozdurmak için üzerime atıldı. Allah bana imkan verdi de onu kıskıvrak yakaladım. Hatta sabah olunca hepiniz göresiniz diye onu mescidin direklerinden birine bağlamayı arzu ettim. Ancak kardeşim Süleyman aleyhisselamın şu sözünü hatırladım. Rabbim, beni mağfiret et. Bana benden sonra kimsenin ulaşamayacağı bir hükümranlık ver. Saat otuz beş. Allah da onu hor ve hakir olarak geri çevirdi. Süleyman aleyhisselam kendisine bu kadar büyük bir zenginlik ve saltanat lütfedilmiş olmasına rağmen daima huşu, tevazu ve vecd içinde bir kulluk hayatı yaşayıp kalbini dünyadan müstağni kılmayı bilmiştir. Nitekim onun bu faziletini beyan sadedinde Süleyman aleyhisselam kendisine bahşedilen mülke rağmen Allah'a duyduğu huşu sebebiyle ölünceye kadar başını semaya kaldırmamıştır buyurulmuştur.